Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hasan Dağı turu yapacağız. Arkadaşlar ilk videomda çöplerle ilgili bir video hazırlamıştım. O videoma da göz atmayı unutmayın lütfen. O video çok bilgilendirici bir videoydu. Lütfen böyle şimdi geçelim turumuza. Arkadaşlar ben böyle alanları çok severim. Şöyle, şöyle gidelim azıcık. Şöyle diyeyim. Şöyle böyle alanlar o kadar hoşuma gidiyor ki benim yani. Böyle insan pandemi dönemindeyiz. Evet, zaten insan herkes dışarı çıkmak istediği için şey oldu. Mesela biz buraya eskiden Hasan Dağı'na çok gelirdik ama şimdi çok gelmediğimiz için o kadar seviniyorum ki buraya geldiğimizden. Arkadaşlar şuralara baksanıza, ormanlıklara. Çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar yani buradaki her şeyi mesela ben seviyorum. Ama yani böyle ama gerçekten bu alanlar yok olmasını istemiyorum. Çünkü ben doğayı çok severim. Çoğu insan da çok sever zaten. Mesela arkadaşlar mesela doğadaki çoğu şey çok güzel. Mesela ben size şöyle diyeyim. Ben doğadaki her şeyi, bu dikenleri de ben çok severim yani. O kadar severim ki. İşte yeşili var, mavisi var. Öyle. Aa, çok güzel gözüküyor buradan vardı burası. Size belki kameradan burası çok güzel gözükmüyordur ama lütfen buradan çok güzel gözüküyor. Girelim abi. Girelim. Aa, çok güzel. Alalım. Arkadaşlar yani baksana şöyle. Şöyle ormanın içinden göstereyim size azıcık.
Tamam, oradan göster.
Şuralara bakalım. Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel. Ağaçları falan bakın çok hoşuma gidiyor. Mesela burada mor çiçekler var. Öyle. Size devam edelim. Arkadaşlar ben buraya geldiğimde bir yere çok hoşuma gitti. Oraya ben bir gitmek istiyorum turun sonlarında. Sizin de beğeneceğini düşünüyorum. Arkadaşlar yani size gerçekten Aksaray'a gelirseniz bu Hasan Dağı'na gelmenizi çok öneriyorum. O kadar güzel bir yer ki. Böyle ya, kuş seslerini falan bir dinleyin. Ben kuş sesleri çıktığında ben susacağım, siz azıcık onları dinleyin diye. Ama çıkınca yani çıkarsa. Dinleyin. Gitti ama da az önce çok güzel. Geliyor değil mi sesler? Çok güzel.
<clears throat> Bir çıkalım şuradan şöyle. Bakın. Bak oraya. Arkadaşlar oksijeni buranın o kadar güzel ki yani. Yani Aksaray'a geliyorsunuz. Bırakın böyle şeyleri. Mesela oralara giderim, buralara giderim. Buranın oksijeni bile o kadar iyi ki yani. İlk Aksaray'a geldiğinizde ilk geleceğiniz yer burası direkt. Direkt burası. Yani burası o kadar güzel bir yer ki. Burada yürüyüş falan yapabilirsiniz. Burada spor da yapabilirsiniz. Her şey olabilir buralar. Şurası çok merak ettim. Şuraya bir çıkmak istiyorum. Şunlara da çok dikkat ediyorum çiçeklere. O kadar basmamaya. Mesela ben az önce bir tane beyaz lale gördüm. O çok hoşuma gitti. Aa, çok güzel. Bak, bakın arkadaşlar. Yes, güzel ki. Devam edelim.
Labirent gibi hiç bitmiyor.
Gerçekten arkadaşlar mesela bu kış aylarında havalar çok soğuk. Olmaz, buralar pek kar yağmaz ama böyle soğuk olduğunda Hasan Dağı'na kar yağdığında böyle gözükmüyordu şeylerden. O yüzden çok güzel bir şey. İşte Kılıç Arslan parkları var. Boş verin onları. Siz buraya gelin. Daha güzel burası. Mesela arkadaşlar orada böyle temiz hava var mı? Yok. Orada böyle sadece böyle eğlenceli şeyler var. Onlara ne gerek var? Siz gelin buralara eğlenin. Ama ciddiyim. Hiç bitmiyor yani. Buralar bile o kadar güzel ki. Şimdi ben biraz gitmek istediğim yere doğru buradan gidelim. Arkadaşlar benim gitmek istediğim yer burası. Şurası, tam burası. Orası çok görüyor, hoşuma gitti. Arkadaşlar bir de ama ciddiyim mesela buralarda çok kirletiyorlar. Mesela şuradaki yapı var ya arkadaşlar, hani şuradaki beton. Oranın önüne, ben size onu gösteririm. Oranın önüne şey çizmişler. Yazılar çizmişler. Yani buradaki çoğu şey böyle doğayı sevmeyen insanlar buralara hep zarar veriyor. Ve bizler de bütün herkes bunlara karşıyız. Eğer bu böyle doğayı sevmiyorsanız ki hiç sanmıyorum. Çok sevin arkadaşlar. Yani bunlar böyle o kadar güzel şeyler ki. Yani mesela diyelim buraya mesela gidiyorsun, kolanı içiyorsun, tamam mı abla? Yani böyle geliyorsun, böyle orada şey yapıyorsun. Mesela tenekeye atıyorsun, buraya atıyorsun. Ama yani bunu yapmayın işte. Bu alanları çok yok eder yani.
Yani böyle bir şey ben kesinlikle talep etmiyorum. Gidelim şöyle. Çok güzel değil mi? Bak şuralara bakın. Ben biraz sonra size buraları iyice göstereceğim. Bak yine burada mor çiçeklerden var. Arkadaşlar bu arada burası çok fena bir sıcaklıkta. Böyle 25-26 derecede ben böyle çok sıcak ortamları da çok sevmem. Şöyle şuraya gelsenize, gölgelik ne kadar güzel gözüküyor. Şuralara bakın. Bir çıkalım şuraya. Orası da çok merak ettim. Arkadaşlar burada ben Hasan Dağı'na çok gelmiştim ama böyle buralara böyle çok çıkmazdım yani. İlk defa buraya geldik yani bu alana. Normalde arkadaşlar bu arada şunu da diyeyim. Eğer böyle ağaçlı ortamlardan hoşlanmıyorsanız böyle
Yayla.
yaylaları seviyorsanız daha çok. Bak Hasan Dağı'nın girişinde böyle kırmızımsı turuncu bir yol var. Arkadaşlar o yolu siz takip edin. O yolu gidin. Sizi çok güzel bir yayla karşılayacak. O yaylada çok güzel şeyler var. Orada çok güzel çiçekler var. Hayvanlar var. Yani o kadar güzel şeyler var ki. Öyle yani size öyle diyeyim.
Her yer kekik kokuyor orada.
Ay. Ve orası böyle daha çok şey. Orası arkadaşlar oralarda işte dağlar var değil mi abi, böyle küçük böyle şeyler var.
Hı hı.
Aa, ben oralara çıkmayı çok seven bir insanım. Şu an şuranın ortasına geldik. Gösterir misin? Gösterir lütfen. Herkesin böyle buralara gelmesini tavsiye ederim. Arkadaşlar bizim Türkiye'de her taraf çok güzel. Mesela şöyle diyeyim. Mesela şu şehir kötü. Bu şehirde böyle bir şey yok. Bu şehirde böyle bir şey hiç demeyin. Mesela Aksaray'da Hasan Dağı var. İşte çok güzel şeyler. Ihlara Vadisi falan var. Oraya gidersek onun videosunu da çok çekmeyi düşünüyorum. Orayı da çok merak ediyorum. Oraya da çekeceğim ben size. Arkadaşlar ama cidden böyle ortamlar çok güzel. İşte buralar. Buradan sonra birazcık dönelim arkadaşlar. Çok da uzaklaşmayalım. İstemiyorum. Bir de ben size o yapıyı göstereceğim, oradaki yazıları. Ben bir...
Onu videonun girişinde göstermiştik.
Ha, gösterdik değil mi?
Hı hı.
Ha, unuttum, özür dilerim. Arkadaşlar yani şöyle arkadaşlar şuradan bir aşağıdan da gösterelim. Şöyle bakalım. Çok güzel.
Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.